Shortcut'tan herkese merhaba. iPhone 6 ile birlikte fotoğraf çekerken ekranda bir noktaya dokunarak odak ve parlaklık ayarı yapmak mümkün. Aynı şekilde odağı değiştirmeden de parlaklığı arttırıp azaltabiliriz. Bunun için fotoğraf çekimi yaparken bir noktaya odaklandıktan sonra parmağımızı ekranda yukarı veya aşağı sürükleyerek fotoğrafın parlaklığını değiştirebiliyor, istediğimiz seviyeye geldiği zaman da fotoğrafı çekebiliyoruz.